Bu yüze asimetrik dizayn çok daha güzel oturur. Saçların da buradan buraya muhakkak kesilmesi lazım.
Bana bak. Kasa senin o şirin ağzından girer bademciklerini alırım.
Baba!
Sen kimin saçını kesiyorsun be adam? He?
Baba yeter ya!
Kızın sesine el attınız eyvallah. Ama saçına katiyen. Al. Yürü, gidiyoruz. Paltosunu ver.
Araziler konusunda aralarında sağlam bir kontrat yok. Böyle bir kayda rastlamadım. Ne de olsa topyekün bir aile işletmesi. Bana sorarsanız buna yerinde bir evlilik derim.
Ethem Bey daha yirmili yaşlarında babasının mermer işini yıllık bilançosu beş yüz milyon dolara bulan dev bir işletme haline getirmiş. Nesrin Hanım'ın ailesinden miras kalan gayrimenkulleri ise ciddi bir servet. Kim olsa tencere yuvarlanmış kapağını bulmuşlar.
En kısa sürede işime yarayacak belgeleri bekliyorum.
Olmaz Karam, olmaz. Şarkı söyle, nota öğren. Ama bu saç baş işi olmaz. Sonra hasret gider, başkası gelir. Ben başkasını istemem. Ben kızımı isterim. Na bu kız. Benim kanımdan, benim canımdan, kökü benden olan.
Tamam babam. Sen ne dersen o. Baba. Seni hapisten çıkaran avukat var ya. Murat Hoca tuttuydu.
Sen o yüzden mi gittin o eve? Yani şarkıcılık markıcılık hikaye miydi?
Yok. Hikaye değil. Başta öyle düşündüydüm. Babam hapisten çıksın dedim. Bir çıksın da gerisi tamam. Sen demesen de ben ellettirmezdim ki saçımı zaten. Benim köküm sensin baba. Kesilse de bende kalır. Anlamaz mısın?
Cihan, babamın hali bir başkaydı. Sanki hasret hakkında bir şeyler duymuş gibiydi. Sen bir şey söylemedin değil mi?
Yok be, ben ne bir şey söyleyeceğim.
Amanın.
Aha, şimdi papara yedik.
Hasret, ne oldu?
Olan oldu.
Durgun görünüyorsunuz Nesrin Hanım.
Ha, yok bir şey.
Yaşlı bir adamı hasretle evden çıkarken gördüm. Canınızı sıkacak bir şey...
O adam Hasret'in babası. Burada kaldığını bilmiyormuş. Önce Murat'la konuşup Hasret için para pazarlığı yapmışlar. Mutfak ihtiyaçlarını bile istemiş. Ama sonra Hasret'in saçlarının kesileceğini duyunca fena kızmış. Sonra aldı kızı çekti gitti. Öyle işte.
Vay Levent. Vay Mahir'im. Nasılsın hocam?
Haberler sende oğlum. Açılışı sen hazırlıyorsun. Bir sorun yok değil mi?
Yok yok ya. On numara açılış olacak, merak etme. Ne iş?
Bana da sürpriz oldu.
Hayırdır? Bu ne tripler?
Babası Hasret'i götürdü. Önce para pazarlığı yaptı. Sonra da kızının saçının kesileceğini duyunca kolundan tuttuğu gibi çekti çıktı.
Yolunmaktan kurtulduğuna sevineceğine oturup dertleniyorsun. Ya benim istediğim sadece bir beste. Adam seni iliğini kemiğini kurutacaktı. İyi ki bitti bu iş.
Nereden biliyorsun bittiğini?
Vazgeçmedin yani.
Nasıl? Beğendin mi?
Vallahi şahane olmuş. Nereden aklına geldi?
Aman ne yapayım kız. Yokluğunda duvarlara dadandım böyle.
Burada olmak çok güzel. Ama ninni nenneleri de özlüyorum ben.
Ne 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 kız?
Ses alıştırması, ses.
Hmm. Murat Hoca iyi bir hoca galiba.
Ha iyi. De ara sıra dangozlu tutuyor.
Hmm.
Hmm.
Oğlum sendeki bu kibir ölümcül, bak benden söylemesi. Öyle her şeyi ben bilirim, ben yönetirim ayakları bir yerde tıkar adamı. Bazen de akışına bırakacaksın.
Hmm. Sen öyle mi yapıyorsun?
Genellikle.
Haklısın. Ben oldum olası işim için kendimi paraladım. Senin deyiminle eğlenmesini hiç bilmedim.
Ya tamam, yaptığın her iş liste başı. Buna saygım sonsuz ama...
Aması ne? Neden çok para kazanmak için milyonlarca vasat işi yapmadığımı mı soruyorsun? Neden piyasanın zirvesine çıkmadığımı mı? Dağ gibi bir çöp tepesinin zirvesine çıkmak istemiyorum da ondan.
O tepede ben oturuyorum yani ha? Sen çöplükten çok para kazanıldığını hiç duymadın mı? Ayrıca şunu da söyleyeyim, bu iddiada kazanan taraf o tepede oturan çöp kralı olacak. Araba zaten bende, <laughs> besten de neredeyse avucumun içinde.
Bestem senin avucunda değil. Hala sihirli parmaklarımda.
Aman. Ya sen nasıl katlanıyorsun bu adama? Hadi ben arkadaşım, sıkıldım mı vın. Ya sen?
Ben yanında olmak için can atıyorum.
Nasıl yani?
Yani yeni bir şeyler öğrenebilmek için. O kadar bilgili ki yanında dolaşsan bile bir şeyler öğrenebiliyorsun.
İş açısından diyorsun.
Yo, insan olarak da.